Günaydın. Nasılsınız? Oturabilir miyim?
Ne demek, buyurun.
Hala izleniyoruz ha, güzel.
İşte eve gitmeden anneme boğaz havası aldıralım dedik.
Çok iyi etmişsiniz.
Alçakları yakalamışsınız, çok sağ olun. Biraz önce gördüm gazetede, nasıl sevindim.
Ben yakalamadım. Arkadaşlar ele geçirmiş.
Halil,
Efendim canım.
sen yaptın değil mi?
İnanmıyorum.
İnanın Lale Hanım, inanın.
Ya tek başımıza değildik, tamam mı? Polislerle koordineli olarak çalıştık.
Çalıştık.
Evet.
Kimle?
Tek tek topladık bir yere, bağlayıp demet halinde polise teslim ettik.
İşte arada yapraklarını falan soyduk üstlerinden.
Resimleri de gazetelerin sabah baskılarına polis yetiştirmedi herhalde.
Kendini tehlikeye attın.
Yanındaydım Menekşe, ben onu tehlikeye atar mıyım hiç?
Ne diyeceğimi bilemiyorum. Çok sağ olun. Sağ olun.
Şşş, sakın. Duygusallık yapma hadi.
Evet. Bunun için hakkınızda işlem yapılacak.
Yapılsın.
Emir'i sen öldürdün. Emir'i sen öldürdün. Katil!
Anne.
Sema?
Katil!
Anneciğim.
Sema canım, iyi misin?
Bir saniye, tamam. Tamam.
Bir tanem geçecek. Geçecek canım, iyileşeceksin.
Canım.
Doktor bunlara hazırlıklı olmamızı söyledi.
Gel.
Arada halüsinasyonlar görüyormuş.
Otur anneciğim.
Uzun süre yalnız kaldığı için kendine bir dünya yaratmış. Olaylar kurmuş kafasında. Gerçekle hayali ayırt edemiyor bazen.
Anneciğim yürüyelim mi biraz, ister misin?
Saraybosna'daki doktoru da aynen böyle rapor etmiş.
Hadi anne gel.
Evet, yürüyelim biraz. Hadi canım.
Ya.
Dokunma! Uzak dur benden!
Tamam.
Semacığım.
Tamam, sakin ol. Tamam anne.
Uzak dur bizden!
Anne. Anneciğim tamam.
İşte Almanya'da tanıdım Menekşe'yi. Berlin'de. Gözleri içime işledi bir anda. O anda sevdim. Sonra sevdim. Hep sevdim. Hep de seveceğim.
O da seni seviyor. Hem de çok.
Hı hı. <laughs> Çok şükür. Çok şükür, çok şanslıyız. Kokun hiç değişmemiş anne. Hep aynı. Anne kokusu.
Bu da pişmedi bir türlü.
Telaş yapma.
Kayınvalideme sofra kuracağım ilk defa. Salataya sos yapar mısın sana zahmet?
Tabii.
Ben de ekmeği keseyim. Annemlerdir.
Ben açarım.
Acıktınız mı? Yemek oluyor birazdan. Rahat mısınız öyle? Sırtınıza yastık koyayım isterseniz.
İstemem kızım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Menekşe nerede? Menekşe nerede?
Dur kızım dur.
Hoş geldin.
Menekşe.
Hoş geldin nineciğim.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Ninem, annem Sema Hanım.
Memnun oldum.
Ben de.
Annem.
Geçmiş olsun.
Buyurun oturun.
Vallahi oh, pırasalı börek.
Sema Hanım sever diye yaptım.
Nasılsınız kızım?
İyiyim.
Çok iyi gördüm maşallah, çok. Ya kusura bakmayın vallahi. Ne dediğimi bilmiyorum. Dünürümle tanışmak kısmet oldu, heyecanlandım biraz.
Menekşe hale bak. Kocaman bir aile olduk.
Ne güzel değil mi?
İnanılmaz. Çok mutluyum.
Allah daha çok mutlu günler göstersin yavrum. Allah ağzınızın tadını bozmasın.
Amin.
Amin.
Ha?
Karavana geldi.
Ha? Nerede yaptın lan sen askerliği?
Keşan'da.
Ha, ben de Burdur'da yaptım.
İyi.
Ne biçim kokuyor bu be?
Bulduğunda bunuyor musun? Mis gibi yemek.
Hadi be, sıfatından belli tatsız tuzsuz bir şey oldu. Eh! Ulan siz var ya, kim bilir kendiniz neler yiyorsunuz içeride. Bana da bunu layık görüyorsunuz değil mi?
Hay Allah'ım, deli mi ne?
Deliyim anam, inkar etmiyorum ki.
Yutmadılar numaranı. Yarın postalanıyorsun yine hapishaneye. Afiyet olsun.
Hala inanamıyorum. Annen içeride uyuyor.
İyi misin?
Bilmiyorum. Şu anda yalnız kalana kadar öyle hızlı yaşadım ki her şeyi. Sanki olaylar koşuyormuş da ben peşinden yetişmeye çalışıyormuşum gibi. Şimdi de bu sakinlikten korkuyorum. Ne hissettiğimi bilmiyorum ki tam olarak. Bu da çok rahatsız ediyor beni. Sevinç, hüzün, öfke. Hepsi birbirine karıştı. Hayır, içinden birini seçip şudur desem hissettiğim, onu yaşasam rahat edeceğim ama... Bilmiyorum, bilmiyorum ya. Of, karıştım, karma karışık oldum.
Yorgunsun.
Çok, çok yorgunum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.